Bol güneşli bir Kuşadası gününden herkese merhabalar. Ben gayrimenkul ve yatırım danışmanınız Cem İyigün. Bugün Kuşadası'nın en kıymetli bölgelerinden birisi olan Güzelçamlı bölgesindeyiz. Bu bölge bildiğiniz üzere hem oksijeni hem de termal değerleri olarak çok önemli bir bölge. Ve içinde bulunduğumuz site tam bu termal bölgenin üzerine konumlanmış. on iki haneden oluşan ve ortak havuzu bulunan butik bir sitedir. Evimiz kendine ait özel garajı bulunan iki yüz otuz metrekare brüt, yüz kırk metrekare net kullanım alanına sahiptir ve dört oda bir salondan oluşmaktadır. Totalde baktığınızda üç katlıdır ve en üst katta açık terasınız bulunmaktadır. Bu evimizle ilgili detaylı bilgiyi almak veya yerinde görmek istiyorsanız lütfen benimle iletişime geçin.